Değerli dostlar, selam ve sevgiler olsun kıymetli dostlar. Hepinize Ege'den, efendim Edremit'ten, Kalkım yolundan selam olsun kıymetli dostlar. Evet, çocukluğumuzda böyle çeşme başlarında, havutlarda oynardık efendime söyleyeyim. Bir dilim ekmeğimiz olduğu zaman kuru bir yoğurdumuz, efendime söyleyeyim durak yoğurdumuz, efendim bir iki domatesimiz, bir salatalığımız olduğu zaman hakikaten insanoğlu öylesine mutlu olurduk. Çocukluğumuzda böyleydi kıymetli dostlar. Evet, bizler de böyle güzel bir manzaradan, efendim Edremit'ten, Akçay'dan, Altınoluk'tan Çanakkale'nin Kalkım beldesine doğru şu an 850 rakımlardayız. 1000 rakıma doğru çıkıyoruz kıymetli dostlar. Çok muazzam bir yoldur. Hakikaten tam böyle Kaz Dağları'nın ortasında olan muhteşem bir güzelliktir. Evet, güzel. Biz de Semih oğlumla birlikte, değerli kameramanımla birlikte güzel bir çeşme bulduk. Kaz Dağları yol istikametinden Kalkım'a doğru ilerlerken. Efendim bir dilim ekmeğimiz, bir domatesimiz, bir kuru soğanımız, efendim bir bardakta soğuk suyumuz var ki kıymetli dostlar, değmeyin gitsin. Buz gibi, hakikaten buz gibi. Bu cennet vatanımıza asla zevali olmasın kıymetli dostlar. Çünkü şu an artık Temmuz'un tam ortasındayız. Bugün 44-45 dereceler vardı. İşte Akçay, Edremit istikametinde yoğun da orman yangınları var. Lütfen sigara izmaritinden tutun, efendim cam şişelerden, materyallerden bu güzelim doğamıza, tabiatımıza bırakmayalım kıymetli dostlar. Evet, bizler de nostalji olsun dedik. Güzel bir çeşme başı bulduğumuz zaman bir dilim ekmek, bir kuru soğan, bir küçük dilim peynirle efendime söyleyeyim öylesine mutlu oluruz ki bizler için kıymetli dostlar. Öyle lüks restoranlara gidip de o pahalı şeylerden yemeyin. Bir doğaya, tabiata oturun. Güzel bir dere kenarına, güzel bir çeşme başına, rüzgarın sesi, kuşların sesi, kurbağanın sesi, ormandaki tabiatın sesine efendime söyleyeyim kulak verin kıymetli dostlar. Tabii ki bunu yaratan Cenab-ı Allah'a da binlerce şükretmemiz gerekiyor ki muhteşem bir manzaranın içerisindeyiz. Muhteşem bir doğanın içerisindeyiz. Rabbimiz bu güzel vatanımıza, bu kadim topraklara zeval vermesin. Güzel bir çeşme başından efendim biz de bir kuru ekmek, efendim bir kuru soğan, bir bardak suyla birlikte muazzam bir lezzettir kıymetli dostlar. Her anınızın, her saatinizin kıymetini iyi bilin kıymetli dostlar. Evet, Kaz Dağları'ndan Edremit, efendime söyleyeyim Kalkım yolundan, güzel doğadan, tabiattan, Ege'den herkese kucak dolusu selam olsun. Ve selam.